Ula Ayfer, dünyaları yedin doymadın da. Bırak o elindekini sıyırmayı da koyalım makineye haydi.
Daha bitmedi Yadigar, günah.
Tabağı da ye Ayfer, tabağı da ye, yıkamadan doğru rafa kaldıralım.
Sanki elinde yıkayacaksın Yadigar. Kız ben sofrada bir şey yemedim ki. Herkesin suratı bir karış. Kimse tabağına dokunmuyor. Nasıl yiyeydim?
Ha, gördüm. Köfteleri lök lök yutarken iyiydi, konuşturma şimdi beni.
Yadigar. Makinen yokken de söyleniyordun, şimdi de söyleneyim. Vallahi ben bu işleri hiçbir şey anlamadım ha.
Ayfer, tikine duramıyorum da. Dermanım kalmadı diyorum, dermanım.
Bitti. Geç sen şöyle otur. Geç sen şöyle.
Ha?
Geç, geç. Geç ben hallederim sen. Merak etme. Ama ben de bunu yerleştirdim.
Oy. Oy.
Tamam.
Oy anacığım.
Yadigar. Sana ne oldu ki gene?
Ayfer. Ha burama bir öküz oturdu gene.
Ay.
De bana ne zaman bitecek ha bu dertler, ne zaman?
Kız bu öküzlerin de seninle işi var Yadigar ya. Vallahi biri oturuyor, biri kalkıyor. Biri oturuyor, biri kalkıyor. Çekilecek çilem var Yadigar.
Sağ ol, yüreğime su serptin, bravo Ayfer.
Ağzıma tüküreyim ben ya. Niye öyle deyin Yadigar? E güzel şeyler de oluyor.
De bana ne oluyor Ayfer? De bana.
Aha bak sağ olsun Meryem Hanım. Ne güzel bulaşık makinesi aldı. Bütün tabağı çanağı yerleştirdik. Koca evin bulaşığını yıkayık. Bir düğmeye bastık kız sadece. Kız bundan sonra senin elin var ya sıcak sudan soğuk suya girmeyecek.
Allah razı olsun Meryem yengemden.
Yadigar.
He.
Kayfayı çekme ben yapacağım.
Yap kız, içelim.
Ay.
Yap.
Kavgalarının sebebi Mukaddes Hanım teyze olabilir mi?
Olabilir. Ama sanki bu sefer ikisinin arasında bir problem varmış gibi geliyor.
Yahu Mukaddes Hanım onların arasından hiç çıkmadı ki. Ne var ya? Yalan söylüyorum sanki.
Bana bakın. Ha bu kavga Selim'le ilgili olmasın. Yenge.
Kavga ederken hiç Selim'den bahsetmediler ki.
Ben ne diyeyim biliyor musunuz siz? Ne olduysa gerdek gecesi oldu.
Abim orada, abim.
Ne var kız, ne kaş göz edin sen de ya. Ben olayı detaylı inceleyeyim ki yani olay açığa çıksın diye.
Ya Meryem, sen bu kızın ağzından hiç laf alamadın mı?
Ya konuşmuyor. Yani bu konu hakkında konuşmak istemiyormuş.
Demek ki bunların kimsenin bilmesini istemediği gizli bir şey var yani aralarında.
Ula Ayfer karıştırıp durma ortalığı da.
Ben mi karıştırayım ortalığı Yadigar? Ben mi karıştırayım?
Belki gerçekten de çok özel bir meseledir bu sefer.
Eniştemin belki hakikaten büyük bir sırrı var yani. Ablam da dedi ya, duymadınız mı? Söylersem hepiniz nefret edersiniz falan dedi.
Abimin ne sırrı olabilir ya? Hayır olsa bile sır tutamaz ki o hemen kendini ele verir.
Fatih Zeynep'i aldatmış.
Ay Şevket ya. Durup durup aynı şeyleri söylüyorsun ya. Yok öyle bir şey. Bozuk pick-up gibi ya.
E nereden biliyorsun sen?
Ya abim yapmaz, aldatmaz.
Uy ben de onu diyorum Selin'cim, ben de onu diyorum. Ben Fatih'e hiç yakıştıramıyorum abini. Yapmaz abi öyle şey.
Vallahi ben bu erkek milletine hiç güvenmeyeyim.
Uy sen bir sussan Ayfer. Çeneni bir kapasan.
Kesin aldattı. Bunun başka açıklaması olamaz.
Ya siz ne diyorsunuz?
Fatih etmez öyle şeyden.
Hayır canım, dayım haklı yani. Ben ilk söylediğinde de haklı.
Zeynep gibi güzel bir kız bulmuşken.
Aynen.
Benim
Ya yapsaydı yapardı zaten.
Zeynep gibi güzel bir kız dururken.
Saçmalama.
Ne konuştunuz ya? Çocuğu zar zor uyuttum. Allah Allah. Deminden beri car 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 car. Ben gelince de sustunuz.
Biz mi?
Hı.
Aa, Meryem Hanım teyzem demin anlattı. Zeynep bir kampanya yapmışlar. Buradan İtalya'ya uçak bileti gidiyorsun geliyorsun 70 euro. Hem de öyle 3-4 ay falan beklememize de gerek yokmuş. Bak şimdi biz seninle oturduk tamam mı, akşam darlandık. Ay dedik yarın bir gidelim Floransa'ya gezelim sokakları falan dedik. Arıyoruz hop iki bilet ayarlatıyoruz 70 euro. Muhteşem değil mi kızım?
Bize ne bundan Fadik? İtalya'ya mı gidiyoruz?
İster misin? Ha? Yani aslında gidebiliriz. Gitmek ister misin? Ha? Ben birazcık biriktiririm, para biriktiririm ben senin için. Kafamız dağılır.
Uy ben bir çay koyayım.
Ben de gideyim de yardım edeyim.
Püsküvit getir sen de.
Çay koyak da geleyik biz.
Fadik sen de yani.
Ulan Ayfer, herkesin içinde kaş göz ediyorsun. Ne diyorsun anlamıyorum.
Anlatacağım ben şimdi sana. Yadigar. Buldum.
Ula kene ne buldun Arşimet?
Kız bunlara ne olduğunu buldum. Şevket abi haklıymış. Adama deli deli değilsiz ama adam hepimizden akıllı çıktı Yadigar.
Ula bulmaca gibi konuşup durmadan ne diyorsun anlamıyorum.
Kız ne var bunda anlamayacak ya? Fatih Zeynep'i aldattı.
Uy ağzından yel alsın da o ne biçim konuşuk? Bir de sen başlama şimdi de.
Yadigar, gözümün en gördüm. Kadının kim olduğunu da bileyim. Konuşturma beni şimdi.
Kim?
Dilber.
Dilber kim de?
Eve çay içmeye gelen karı yok muydu şarkıcı? O işte.
Ula iftira atma da günaha girersin.
Ben niye günaha gireyim Yadigar? Günahı onların boynuna. Ben Dilber'i Fatih'e zarfından para verirken gördüm.
Uy.
O zaman da işkillendiydim. Ama konduramadım. Şimdi benim taşlar yavaş yavaş yerine oturuyor. Anlıyor musun?
Ula başlayacağım senin de taşlarına da. Ben de ağzının içine bakayım ne diyecek acaba diye. Ne alakası var parayla pulla?
Ne alakası mı var? Kız Yadigar anla işte ya.
Anlamıyorum.
Fatih şeylik etmiş.
Ne etti de?
Şey işte kız.
Ne kolu?
Oy Yadigar ömrümü yedin ya. Kız bir anlamayın sen de ya.
Anlamayırım.
Dur bağırma. Kız bak. Şimdi Fatih parasızdı ya. İş bulamaydı hani.
He.
Yapmış işte bir cahallık. Yoksa Dilber'den niye para alsın zarfına yani? Ne alakası var?
Yok. Yok. Fatih'im etmez öyle şey yok. Hayatta hele Dilber'le katiyen olmaz.
Vallahi bence etmiş Yadigar. Şevket abi haklı. Fatih para için Zeynep'i aldatmış. Kız Yadigar. Fakirliğin gözü kor olsun ha. Ama dur sen. Kız benim de adım Ayfer'se. Ben de o karıya bu dünyayı dar ederim. Fatih'imi kullanmak neymiş? Ben o karıya göstertirim. Ey kız kızım kız. Bak etrafta herkes birer ikişer evleniyor. E sen de taze gelin değilsin yani. Yok mu kız senin bir yavukluğun ne?
Ah Ayfer ah. Durup dururken deştin gene yaramı. Ramazan vardı, beni terk etti Allah'ın malı. Gitmiş hemşire kız bulmuş. Yahu ben sana şarkı söylüyordum. Bülbül gibi şakıyordum. Şimdi basur ameliyatı nasıl yapılır onu dinlesin geri zekalı. Benim gibi bir kadına böyle bir şey yapılır mı ayol? Of of!
Vah vah çok üzüldüm. Neyse kızım sen ne ettin? Çivi çiviyi söker hesabı yenisini mi buldun?
Ben gönül insanıyım Ayfer. Ben sevdim mi mezara kadar severim. Pazara kadar değil.
Kızım, ha bu dingil demek terk etti gitti seni ha, bıraktı gitti.
Öyle oldu abla.
E kızım geçsin daha ne kısmetler nasipler çıkar, üzülmesin.
Yadigar abla, ben başka kısmet istemiyorum. Ben kaytan bıyıklı Ramo'mu istiyorum ya.
Anam bırak şimdi kaytan bıyıklı Ramo'yu ya. Sen Fatih'e gel.
Aa, niye be?
He şeyden kızım inşallah yani Allah sana da böyle Fatih gibi düzgün bir kısmet nasip eyler diye.
Kız nerede bizde o şans? Fatih gibi adamların hepsi kapılmış ya.
Uy, sen Fatih'i beğeniyorsun yani.
Evet, beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Kral adamdır Fatih. Benim için resmen kendini feda etmişliği var. <laughs> Zeynep çok şanslı vallahi.
Oh vallahi oh. Fatih'le bayağı bir arkadaşsınız yani.
Öyleyse tabii ayol. Korumam da o benim.
Hı? Nasıl koruma kız? Yakın koruma mı?
Koruma derken yalnız bir kadına yardımcı olmak manasında söyledim.
Nasıl korudu bu Fatih seni? Kaç kere korudu? Yalnız mıydınız siz korurken ha?
Ben onun sadece bir kere taksisine bindim.
Taksisine bindin.
Bir kere bindim, ondan sonra sızmışım zaten. Gerisini hatırlamıyorum. İlk kez o gün bindim. Taksisine yani.
Taksisine.
Taksisine.
Bindin.
Bindim.
Ayfer dalma kız. Ayfer dalma.
Ayfer ne oluyor?
Ayfer.
Ay Ayfer.
Ayfer dalma.
Ben bu bakışı, ay ben bu duruşu, ben bu yürüyüşü.
Kız kızım kız. Etrafta bu kadar adam var ki bizim damadımıza yan gözle bakmaya utanmayalım.
Dur ulan dur. Yıktım perdeyi de.
Ben sana dedim ama Yadigar. Ben sana bu karıda bir numara var dedim. Sen yine her zaman gibi beni dinlemedin ki. Karı nasıl arkasına bile bakmadan kaçtı gitti. Çünkü karı biliyor hatasını. Karı eğer hatalı olmasaydı burada oturur bize derdi ki bakın siz beni yanlış anladınız. Durum böyleyken böyle oldu derdi. Kaçtı gitti. Niye kaçtı gitti? Karı da biliyor çünkü yediği haltı. Ama dur sen. Dur bu iş burada bitmedi Yadigar. Eğer benim adım da Gergedan Ayfer'se ben de bu dünyayı sağdan edeceğim karı.
Oy. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Tövbe tövbe.
Bak, duyuyor musun Yeloz'un sesini?
Ula Ayfer, de bana bakayım. Sen nereden bilirsin ha böyle yerleri?
Kız ben benim herifi az toplamadım gazinolardan. Sen benim böyle olduğuma ne bakıyorsun anam? İstanbul'un bütün gazinolarını bileyim ben. De haydi yürü.
Ayfer, bak kurban olayım girmeyelim de. Girmeyelim. Ne işimiz var bizim ha böyle pis pis gazinolarda? He?
Yadigar, öcümüzü alacağız. Bunu bizim için değil, bütün aldatılmış kadınlar için yapacağız.
Ya günahını alıysak, de bana, ya günahını alıysak?
Vallahi artık orasını göreceğiz. Günahını mı alayım yoksa ben o karının saçını başını mı alayım? Göreceğiz artık. De haydi yürü.
Ula Ayfer etmeyelim da.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Ha. Al çocuğum. Al bakayım.
Görüyor musun Yadigar? Tanıdılar beni. Buralara öyle kolay kolay herkesleri almazlar ha. Yürü.
Allah'ım sen sabır ver bana ya Rabbim.
Demek Haydar Beyciğim benden daha önce bahsettiyse.
Bana ettiklerin az mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Hadi bakayım.
Kız Yadigar. He, burada hep karılar var ya kız.
Ula ha bu Dilber dediydi ya ben karılar makinesi yapıyorum diye işte.
He, doğru dediydi. Ama ben şimdi göstereceğim o karılar makinesini. Yürü Yadigar.
Dur Ayfer dur kurban olayım. Dur.
Kıvır.
Hey! Havada uçan, karada kaçan, var mı ulan bana yan bakan?
Ayfer!
He, Ayfer ya.
Ne yapıyorsun kız burada?
Sen Zeynep'in yuvasını yıktın, ben de seni yıkacağım. Kolla kendini Dilber. Geleyim. Allah! Uçamadım ya la. Gel la buraya. Gel la. Gel buraya. Gel.
Ne oluyor be? Ben bir şey yapmadım.
Yaptın Dilber. Hem de çok fena bir şey yaptın. Seni son yuva yıkıcı seni. Gel lan buraya.
Bırak lan kızı. Senin ne alıp veremediğin var bu Dilber'le?
Sana ne? Bir de sana hesap vereceğim. Çekil önümden.
Sen benim teyzemle nasıl konuşuyorsun? Kız ne teyzesi, abla desene. Ablamla.
Bana bakın karılar. Benim sizinle bir derdim yok. Benim derdim aha bu Dilber'le. Şimdi siz çekilin benim önümden. Bir de sizi ezmeyeyim.
Çekilmiyoruz be. Dilber sana yedirtmeyiz.
Eyle mi?
Eyle.
Göreceğiz bakalım. Kim kimi yiymiş. Siz hepiniz, Ben tek. Var mısınız?
Varız ulan.
Tamam o zaman. Ne yapayız ya, hadi gel.
Oy dalayrık da Ayfer, dalayrık. Ayfer bu karı bende. Uy. Ayfer, yettim Ayfer.
Ana.
Elim kolum ayağım hiçbir yerim tutmay.
Ana.
Ayfer dikine duramayırım.
Ana. Ana. Ana.
Kim dağıttı ulan benim mekanımı? Kim?
Ben de attım ulan. Ay anam, anam. Ben de attım. Ben de attım.
Ayfer Hanım.
Darbeli Beyciğim. Hiç beklemiyordum ben sizi. Ey Allah.
Haydar abi, Haydar abi bir şeyler yap ne olur. Yoksa öldürecek bu deli karı beni.
Hayır! Doğru konuş Ayfer Hanım'la ilgili.
Haydar Beyciğim, abu karı, abu şıllık, abu basit, abu paçoz, abu pislik karı bizim Zeynep'in Fatih'in arasını açtı. Sevenleri birbirinden ayırdı.
Ne?
Abi vallahi öyle bir şey yok. Ben Fatih'in ablasıyım ya.
Baba baba baba. Yalan!
Abi yemin ederim öyle bir şey yok. Vallahi billahi yok. İki gözüm önüme aksın ki yok. Ayaklarım ters dönsün ki yok. Hem benim sevenlere hürmetim var. Ben öyle bir şey yapar mıyım Haydar abi? İftira atıyor bu deli karı bana.
Yalan!
Şimdi anlarız. Yalan mı, değil mi?
Abi! Ben sevenleri ayırmak ister miyim hiç? Haydar abi bak sen beni tanıyorsun. Allah aşkına şu söylenenlere inanma ne olur. Hem ben evli barklı adama yan gözle bakar mıyım hiç? Yemin ediyorum Allah öyle bir şey yok. Haydar abi yemin ettim ne olur öyle bir şey yok. Kur'an nimet çarpsın ki yok.
Yatırın.
Oy, ay, ay, ne yapacak bu adam? Öldürecek kızı da, durdura bu adamı çabuk.
Bir dakika.
Ah, şükür Allah'ım.
Neden durdurdunuz Ayfer Hanım?
Evet, neden?
Düşmanım da olsa bir erkeğin bir kadına şiddet uygulamasına izin veremem. Ah, sinirim geçti.
Allah'ım Ben ömrümde böyle güzel şey görmedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.